Merhaba arkadaşlar, Spor Toto yirmi birinci hafta tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları, Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Günün iddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Sivasspor evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Her iki takımın formuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'u bir sıfır, Arnavutköy Belediyesi iki bir yenmiş, Fenerbahçe dört bir kaybetmişti. Trabzonspor üç üç, Kayserispor ise sıfır sıfır berabere kalmıştı. İstanbulspor form durumuna baktığımızda Alanyaspor bir sıfır, Karagümrük'e üç sıfır yenilip Hatayspor iki bir yenmişti. Rizespor'a bir sıfır, Samsunspor ise iki bir mağlup olmuştu İstanbulspor. Sivasspor'la İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Fatih Karagümrük evinde Gaziantep konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor'a iki bir kaybetmiş. Belediye Derince'yi üç bir, İstanbulspor'u üç sıfır yenip Fenerbahçe iki bir mağlup olmuştu. Başakşehir ise deplasmanda iki bir mağlup etmişti Karagümrük. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Trabzonspor üç bir kaybedip Etimesgut'u iki bir yenmişti. Kasımpaşa'ya dört iki, Ankaragücü'ne bir sıfır mağlup olup Alanyaspor deplasmanda üç sıfır mağlup etmişti Gaziantep. Karagümrük ile Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Trabzonspor evinde Başakşehir konuk ediyor. Her iki takımın formuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep'i ve Çorum'u üç bir yenip Kayserispor bir sıfır kaybetmişti. Sivasspor'la üç üç beraber kalmış. Konyaspor'u iki bir yenmişti Trabzonspor. Başakşehir form durumuna baktığımızda Hatayspor'u bir sıfır, Şanlıurfaspor'u iki sıfır yenip Rizespor'u üç iki kaybetmişti. Pendikspor'u dört bir yenip Karagümrük'e iki bir mağlup olmuştu Başakşehir. Trabzonspor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu bir. Konyaspor evinde Kayserispor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'a bir sıfır kaybedip Bolu Yeni Çarşı üç sıfır yenmişti. Alanyaspor'la iki iki berabere kalmış. Kasımpaşa iki sıfır yenip Serik Belediyesi ile bir bir berabere kalmıştı. Kayserispor form durumuna baktığımızda Pendikspor'u iki sıfır, Vanspor'u dört sıfır, Trabzonspor'u bir sıfır yenip Adana Demirspor'u bir bir, Sivasspor'la ise sıfır sıfır berabere kalmıştı Kayserispor. Konyaspor'la Kayserispor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim sıfır iki çifte şans. Adana Demirspor evinde Antalyaspor konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada Galatasaray üç bir, Samsunspor'u üç iki kaybetmiş. Kayserispor'la bir bir, Fenerbahçe ile sıfır sıfır, Sivasspor'la bir bir berabere kalmıştı. Antalyaspor form durumuna baktığımızda Karagümrük iki bir, Kepez Belediyesi altı bir yenmiş. Hatayspor'la üç üç, Rizespor'la sıfır sıfır berabere kalıp Serik Belediyesi'ni üç bir mağlup etmişti Antalyaspor. Adana Demirspor'la Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Fenerbahçe evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Tırnava'yı dört sıfır, Beşiktaş'ı üç bir, Sivasspor'u dört bir yenip Nordsjælland'ı altı bir kaybetmişti. Karagümrük'ü ise iki bir mağlup etmişti. Galatasaray form durumuna baktığımızda Kopenhag'a bir sıfır yenilmiş, Adana Demirspor'u bir sıfır, Pendikspor'u iki sıfır yenmişti. Manchester United'da üç üç berabere kalıp Alanyaspor'u dört sıfır mağlup etmişti.
Galatasaray. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Alanyaspor evinde Samsunspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada İstanbulspor'u ve Kocaelispor'u bir sıfır yenip Konyaspor'la iki iki berabere kalmıştı. Galatasaray dört sıfır, Gaziantep'e ise üç sıfır mağlup olmuştu. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Kasımpaşa'yı dört iki, Tokat'ı üç sıfır, Adana Demirspor'u üç iki yenip Beşiktaş'ı iki bir, Pendikspor'a bir sıfır mağlup olmuştu Samsunspor. Alanyaspor'la Samsunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Kasımpaşa evinde Çaykur Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Samsunspor'u dört iki yenilip Kırşehir'i dört bir, Gaziantep'i dört iki yenmişti. Konyaspor'u iki sıfır, Kayserispor'u dört üç mağlup olmuştu. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Ankaragücü ile bir bir berabere kalmış. Bucaspor'u dört sıfır, Başakşehir'i üç iki yenip Antalyaspor'la sıfır sıfır berabere kalıp İstanbulspor'u ise bir sıfır yenmişti Rizespor. Kasımpaşa ile Rizespor arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Hatayspor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'e bir sıfır kaybedip Düzcespor'u iki bir yenmişti. Antalyaspor'la üç üç berabere kalmış. İstanbulspor'a iki bir kaybedip Galatasaray'ı iki bir yenmişti. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Lugano'yu iki sıfır yenip Fenerbahçe üç bir mağlup olmuştu. Ankaragücü'ne bir bir berabere kalmış. Kulüp Brugge'ye beş sıfır mağlup olup Samsunspor'u iki bir yenmişti Beşiktaş. Hatayspor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Pendikspor evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada Kayserispor'u iki sıfır kaybedip Isparta'yı beş üç yenmişti. Galatasaray iki sıfır, Başakşehir'e dört bir mağlup olmuş. Samsunspor'u ise bir sıfır yenmişti. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Rizespor'la bir bir berabere kalmış. İskenderunspor'u üç bir yenip Beşiktaş'ta bir bir berabere kalmıştı. Gaziantep'i bir sıfır yenip Antalyaspor'a dört sıfır mağlup olmuştu Ankaragücü. Pendikspor'la Ankaragücü arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. West Ham evinde Manchester United'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak West Ham oynadığı en son karşılaşmada Wolves'i üç sıfır, Freiburg iki sıfır yenip Fulham'ı beş sıfır kaybetmişti. Tottenham'ı iki bir yenmiş, Crystal Palace'da bir bir berabere kalmıştı. Manchester United form durumuna baktığımızda Liverpool'la golsüz berabere kalmış. Bayern Münih'e bir sıfır, Bournemouth'a üç sıfır yenilip Chelsea iki bir yenmişti. Newcastle'a ise bir sıfır mağlup olmuştu Manchester United. West Ham'la Manchester United arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Tottenham evinde Everton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Tottenham oynadığı en son karşılaşmada Nottingham'ı iki sıfır, Newcastle'ı dört bir yenip West Ham'ı iki bir kaybetmişti. City ile üç üç berabere kalmış. Aston Villa iki bir mağlup olmuştu. Everton'ın form durumuna baktığımızda Burnley ve Chelsea iki sıfır, Newcastle'ı üç sıfır, Nottingham bir sıfır yenmiş. Manchester United ise üç sıfır mağlup olmuştu Everton. Tottenham ile Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Liverpool evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Liverpool oynadığı en son karşılaşmada Manchester United'la golsüz berabere kalmış. Royal Union'a iki bir kaybetmişti. Crystal Palace'ı iki bir, Sheffield United'ı iki sıfır, Fulham'ı ise dört üç yenmişti. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda Brighton iki sıfır yenmiş, P S V ile bir bir berabere kalıp Aston Villa'ya bir sıfır kaybetmişti. Luton'u dört üç, Wolves'i ise iki bir yenmişti Arsenal. Liverpool'la Arsenal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. İspanya La Liga'da Atletico Madrid evinde Sevilla'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atletico Madrid oynadığı en son karşılaşmada Atletik Bilbao'ya iki sıfır mağlup olmuş. Lazio iki sıfır, Almeria iki bir yenmişti. Barcelona'ya bir sıfır kaybedip Feyenoord'u üç bir yenmişti. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda Getafe üç sıfır, Lens'e iki bir, Mallorca'ya bir sıfır mağlup olmuş. Astorga'yı iki sıfır yenip Villarreal'le bir bir berabere kalmıştı Sevilla. Atletico Madrid'de Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İtalya Serie A'da Roma evinde Napoli'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Roma oynadığı en son karşılaşmada Bologna iki sıfır mağlup olmuş. Sheriff Tiraspol'u üç sıfır yenmişti. Fiorentina ile ve Servette ile bir bir berabere kalıp Sassuolo'yu iki bir yenmişti. Napoli'nin form durumuna baktığımızda Cagliari iki bir, Braga iki sıfır yenmiş. Juventus'a bir sıfır, Inter'e üç sıfır, Real Madrid'e ise dört iki kaybetmişti. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça